Kur'an-ı Sırr-ı İlahi ikinci Cilt yirmi ikinci Bölüm Sayfa yetmiş sekiz. Saffat Suresi yetmiş beş ila yetmiş dokuzuncu ayetler. Andolsun Nuh bize dua edip seslenmişti de ne güzel icabet etmiştik. Hu'yu ve Hu'nun ehlini o büyük üzüntüden kurtarmıştık. Ve Hu'nun soyunu onları baki kıldık. Sonra gelenler içinde Hu'ya bir söz bıraktık ki alemlerde Nuh'a selam olsun. وَلَقَدْ نَادَيْنَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ وَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ سَلَامٌ عَلَى نُوحٍ فِي الْعَالَمِينَ. Hazreti Nuh, Hu'dan görünmektedir. Hu'nun duasını Allah'ın kabul ettiğini ve onunla beraber olanları, yani Hu'nun ehlini de Hu'nun duasıyla beraber kabul ettiğini beyan etmektedir. Hu'nun ehli demek, onu fikren ve zikren kabul etmek demektir. Öyle insanlar vardır ki kendileri maneviyatta ancak hanımları maneviyatta değillerdir. Onlar zevç ile zevci hakikatine vakıf olmamışlardır. Dünya hayatı icabı beraber olmuşlardır. Onun ehli değillerdir. Onun ehli ona tabi olanlardır. Onun için Rabbim ahirete göçtüklerinde onlara kendilerine bağlı zevceler vereceğini beyan etmektedir. Ahirette bir erkek, ben bu kadını kabul etmiyorum diyebilir. Çünkü nefis ruha göre değerlendirilir. Hazreti Nuh'a selamdaki hususiyet nedir? Hazreti Nuh'tan sonraki insanlara selamet arzu ediliyor ve temenni ediliyor. Bunun manası peygamberlerin tayin ettiği yoldan yürünecektir. Helak edilen kavimler menfiyi göstererek müsbeti idrak etmeye sebep olmuşlardır. İnsan nesli Hazreti Nuh'tan yürümüştür. O halde Hazreti Nuh ikinci Adem'dir. Bütün nesiller ondan yürüdü. Onun için nesiller Hazreti Nuh'a selam ediyorlar.
Saffat suresi yüz kırk ikinci ayet. Ve hüve levmedenlerden, yani pişmanlık duyanlardan iken balık huyu yuttu. فَالْتَقَمَهُ الْحُوتُ وَهُوَ مُلِيمٌ. Hazreti Yunus peygamber kavmini ikaz ediyor. Ancak kabul edenler var, etmeyenler var. Hazreti Yunus buna üzülüyor ve vazifesini yapamadığını düşünerek yeise düşüyor. Daha sonra malum tatbikat yaşanıyor. Allah'ın ilahi tertibi icabı balık onu yutmuştur. Her peygamberin erbaini değişik tecelli etmiştir. Burada her noktada tatbikat yapanın hüve olduğu aşikar olmaktadır. O zaman Rabbimiz ona, sen muvaffak olamadın ama benim değerlendirmem böyle. Hükmü ben vereceğim. O zaman seni kabul ederler buyurdu. Bu tecelliden sonra tekrar kavmine dönen Hazreti Yunus, tekrar vaaz ettiğinde kendisine iman edilmiştir. Saffat suresi yüz altmış yedi ila yüz yetmişinci ayetler. Eğer öncekilere verilenlerden bize de bir zikir olsaydı mutlaka Allah'ın muhlis kullarından olurduk derlerdi. Böyle dedikleri halde huya kafir oldular. Ama ileride bileceklerdir. وَاِنْ كَانُوا لَيَقُولُونَ لَوْ أَنَّ عِنْدَنَا ذِكْرًا مِنَ الْاَوَّلِينَ لَكُنَّا عِبَادَ اللّٰهِ الْمُخْلَصِينَ. Allah uyarıcı yollamadan helak etmez. Bu ilahi adaleti gösterir. Ancak uyarıcı yolladığı zaman reddederlerse azaba müstahak oluyorlar. İnsanlar kendi arzularının uyarıcı tarafından tatbik edilmesini istiyorlar. Ancak Allah ikaz ediyor ve siz bilmezsiniz. İlerideki halinizi de bilemezsiniz. Onun için ben size sizin durumunuza göre bir hu noktası gönderiyorum buyuruyor. Çünkü hüve her an yeni bir şandadır. Sad Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün peygamberlerdeki tatbikat Allah'ın icraatını ifade etmektedir. Bu konu velayeti ilgilendiren bir konudur. Çünkü her peygamber önce veli, sonra nebidir. Fakat velayet mahfi olduğundan ve nas bunu göremediğinden peygamberlere kişilik vermişlerdir.
Yani Allah peygambere veriyor, peygamber de bizlere kelam ediyor gibi düşünmüşlerdir. Halbuki her peygamber aynı zamanda veli olduğu için Allah'ın bizzat fiiliyat ve icraatını peygamberde görmek mümkündür. Veliler de nübüvvetten hissement oldukları halde nübüvvet gizli olduğu için peygamberler olarak görünmemişlerdir. Mesela zamanın sahibi olan velide Allah'ın alemler için arzu ve tatbikatı vardır. Bu da nübüvvetten hissement olmak demektir. Sad suresi birinci ayet. Sad ve andolsun zikir sahibi Kur'an'a. Sad vel Kur'ani zikr. Sadr-ı Muhammed peygamberin gönül noktasını işarettir. Ondaki tatbikat kendinindir. İnsanlara lütfedeceği ilahi programını o gönülden indirerek tatbikata koymaktadır. Ondan başka peygamber gelmeyeceğine göre o gönülde indirdiği ilham ve beyan kıyamete kadar hüküm oluyor. Yemin olsun zikir sahibi Kur'an'a ayeti ile bu hakikate dikkat çekilmektedir. Sad suresi ikinci ayet. Bilakis kafir olanlar kibir ve ayrılık içindedirler. Belillezîne keferû fî izzetin ve şikâk. İlahi tevhidi idrak ve kabul edemeyenler kibre düşüyorlar. Yani Allah'ın birliğini idrak edemeyip birçok putlar, tanrılar edinenler, yani kafirler kendi zenginliklerini putların çokluğu ile değerlendiriyorlar. Sad suresi üçüncü ayet. Onlardan evvel nice nesiller helak eyledik de feryat ettiler. Artık kurtulma zamanı değildir. Kem ehleknâ min qablihim min qarnin fenâdev ve lâ tehîne menâs. Allah'ın gönderdiği uyarıcılara önceden de şimdi de itiraz vakidir. Her zamanda da itiraz edenlerin hali helak olmaktır. Bu Allah'ın düsturudur.
Sayfa seksen iki.